Pi Coin üzerine konuşacağız. Tabi burada anlatılanlar yatırım tavsiyesi değil. Biz de aracı kurum ya da yatırım danışmanı değiliz. Videonun kalanını kar ve zararınızın mesuliyetinizin tamamen kabul usulünün öncesinde Simpsonların bir dolar olacağı kehanetinde bulunduğu, yani iki yüz x'lik artış öngördüğü FRİNK Coin'den bahsedeceğiz.
I haven't seen you.
Şunun sesini kısayım. FRİNK fiyatı her sabah onda otomatik yüzde iki dolar bazlı artırılmakta. Bu ön satışın ilerleyen günleri, haftaların yani sonunda çıkışın on bir katı, şu anki fiyatının tam dolar bazlı on katı on x'e tekabül etmekte. Tam o kadar artacak. Herkesin bildiği sekiz global büyük borsayla listeleme görüşmeleri yapıyorlar. Hepsinden bahsedeceğiz. Çok iyi dinleyin. Ama ben bu videonun açıklamalar kısmının en başına da yorumlar bölümüne de linki bıraktım. Bu ödüllü linktir. Yani siz aşağıdaki linkten hesabınızı açtınız. Devamında yüzde on bonus veriyor. Her alımınız için geçerli. Aşağıdaki linkten kaydoldunuz. E, bu arada FRİNK bu. FRİNK karakteri. Birazdan coin'i de göreceksiniz. Hesabı açtınız. Ardından yüz dolarlık alım yaptınız diyelim. yüz on dolarlık hesabınıza yatıyor. Sonra ertesi gün iki yüz e, dolarlık alım yaptınız. iki yüz yirmi dolarlık anında cüzdanınıza yatmaktadır. Ve bakın alım için en iyi gün bugün. Ne demek istiyorum? Bakınız altı yedi gün önce biz tanıtmaya başladığımızda hatırlarsınız, hatırlamayanlar da girip bakar, fiyatı iki sıfır elli yedi idi. Tam alan kazanmaya başladı bile ayrı. Ama sonrasında elli sekiz, elli dokuz, altı, altmış iki, altmış dört. Siz bu videoyu izlerken fiyatı iki sıfır altmış altı olacak. Yarın daha yüksek, sonra daha yüksek, sonra yani tek tek saymayayım. Dolayısıyla günler önce almayanlar yüzde on beş yirmi gibi dolar bazlı bir getiriyi kaçırdılar bile. Maalesef. Yani çok ciddi yükseliyor ve bundan kar etmeniz için seyretmeniz yeterli olmuyor. Tamam mı? Dolayısıyla en iyi alım tarihi dündü. Şu an en iyi alım tarihi bugün. Yani o yüzden e, üşengeç arkadaşların dikkatine, daha fazla kaçırmamak için tabii ki ne kadar, hangi fiyattan aldınız ve ne kadar aldığınız da önemli. Yani yüz dolarlık alım yapan biriyle bin dolarlık alım yapan biri aynı şeyi kazanmayacak. Yani yüz doları ona katlamakla bin doları ona katlamak aynı şey değil. Arada kazançta da on kat fark var. O yüzden yüksek miktarda alım ve sık alım da kritik. Kısacası daha fazla kaybetmemek, bugünden kazanmak için daha önce almayanlar bir an önce alttan kaydolup alır. Almış olanlar da eklemesini yaparak hala çok ciddi yükseliş devam ediyorken bu potansiyeli iyice katlar. Dikkat, şurada hemen bakın Frink'i ilk defa görüyoruz.
Televizyonda manşetlere çıkmış. Ardından bakın burada, e, büyüklerin masasında da bu şekilde konu olduğunu görüyoruz. Ben burada her şeyden tek tek bahsetmeyeceğim. En sonda Frink'i yaşlı bir şekilde bir doların içinde gösteriyor. Bu da ilerleyen dönemlerde Frink'in bakın bir dolar olacağı kehaneti ve imasını çok net bir şekilde gözler önüne sermekte. Bakın burası çok kritik. bir milyarlık düşük bir arza sahip gördüğünüz gibi staking, airdrop, daha bir sürü şey var. Biz bunlardan bahsetmiyoruz bile. Kısa geçmek zorunda kalıyoruz. Gördüğünüz gibi e, aynı şekilde sekiz global büyük borsayla listeleme görüşmeleri devam ediyor. Raydium, Jupiter, Gate nokta i o, M E X C, BitGet, H T X eski adıyla Huobi, LBank, Bitmart, şu son altı tane borsayı piyasada üç gündür olan bile herkes biliyordur diye düşünüyorum. Çünkü globaldeki en büyük, en popüler borsalar. M E X C ve Bitget'le bizim de işbirliğimiz var biliyorsunuz kanal olarak. Her neyse. Bunların hele hele toplu listelediği coinlerin ne kadar yükseldiğini biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. E, dolayısıyla böyle bir listeleme ile birlikte e, Simpsonların da neden bir dolarlık artış, yani çıkışın iki yüz katı e, kehanetinde bulunduğunu daha net anlayabiliyoruz. Ben hemen şöyle girişimi yapıyorum. Siz dediğim gibi aşağıdaki linkten kaydolur. Hesabınız varsa hemen girişinizi yaparsınız. Buy Coins kısmına tıkladım. Ardından ne ile nasıl alacaksın, ödeyeceksin. Tam U S D T ile T R C yirmiyi seçelim mesela. Misal. Kaç birimlik alacaksın? beş yüz, yani beş yüz U S D T'lik alım yapacağız diyelim. Eyvallah. yetmiş yedi bin Frink'e tekabül etti. Dikkat, yüzde on bonus veriyor. Hesap aşağıdaki linkten açıldığı için tamam. An itibariyle sorguyu verdik. Ödediğiniz anda artık otomatik yatıyor. üç U S D T ödeme için ekledi gördüğünüz gibi. Aşağıda sebebini açıklıyor. Gaz ücretinden kaynaklanıyor. A ekstra ücret kestiği için bunu ödemeye eklemiş en baştan adamlar. Şimdi beş yüz üç U S D T'yi T R C yirmi ağının aracılığı ile borsanızdan ya da cüzdanınızdan hiç fark etmez. Bu adrese gönderiyorsunuz. Bunu buradan kopyalar, gönderim işleminizde yapıştırırsınız. Gönderdiğiniz anda ödemeyi yapmış oluyorsunuz. Otomatikman coinleriniz yüzde on bonuslu şekilde cüzdanınıza ekleniyor, hesabınıza yatıyor. Bu da ön satışın sonuna kadar şu andan itibaren on kat daha yükselerek hali hazırdaki o fiyattan listelemenin de etkisiyle daha yüksek fiyattan istediğiniz listelen büyük borsaya gönderirsiniz. Bu şekilde dileyen buradan, e, satıp karını eder. Dileyenler bir dolar için beklemeye devam eder. Kişiden kişiye göre değişir ama dediğim gibi link aşağıda. E, alım için en iyi gün bugün. Almayanlar alır, alanlar da ekleme yaparak getirisine iyice getiri katar.
Tarihin en büyük dolandırıcılık girişimi diyor Pi Network. Yani burada tabii oldukça sert bir şey var. Bu e, Pi Network biliyorsunuz çok tartışıldı. Binance üzerindeki bir haber bu. Pi Network bir dolandırıcılık değildir. Fakat e, coin'in, bakın coin'in yükselmesi zor. Kimisi diyor ki ya bu proje şöyle kardeşim, iyiyse de bu yükselecek demek değil. Çin dünyanın en büyük ikinci ekonomisi, değil mi? Adamlar neler yaptı? Ama yuan yıllar içinde devalüe oldu. Böyle düşünün. Yani bir varlığın güçlü olması veya dolar global para birimi ama eurodan her zaman değersiz. Bir varlığın güçlü olması veya geçerli olması yükselmesi gerektiği anlamına gelmiyor. Hatta bazen tam tersi. Bunlar karmaşık konular. Kısacası Pi Network dolandırıcılık değildir fakat Pi Coin shitcoin'dir. Pi Network açık ağa geçti. Binance ve Coinbase listelemeleri yolda. Bu da yanlış. Pi Network e, her şey tamamlandı diyor. İşte açık ağa geçti. E şimdi listeleyecek. Abicim tamam, e, açık ağa geçti kısmen. E, açık ağ tamamlandı. Fakat Binance ve Coinbase'in listelemesi için bir sebep yok. Ben bunu ilk günden söyledim. Binance oylama başlatmıştı listeleyelim mi diye. Bunlar tabiri caizse dümenden hareketler. Binance'la Coinbase alım satım hacmi olmayan bir varlığı neden listelesin? İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup videoyu da beğenebilirsiniz. Bol kazançlar dilerim videoyu seyreden herkese. Hoşça kalın.